Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu arada bu Lego'dan tır, bunlar da Lego'dan arabalar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben kitaptan bakarak yaptım hepsini arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bu bunlar bunlar Lego araba, bunlar bun, bu da Lego tır. Bu bu da şu da tırın şoförü arkadaşlar. Şimdi bindiriyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bin, bin, bindireceğiz. Tıra. Sonra arabanın şoförünü bindireceğiz. Hı. Açalım bunu. Böyle. Hı, tamam. Şimdi böyle bindirelim. Heh. Bindirdik arkadaşlar. Şimdi üstüne kapatalım. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar şu, bu, bu arabanın şoförü şu arabayı, şu sarı arabaya bindirelim. Heh, bindirelim arkadaşlar. Heh, bindirdik. Hı, tamam, bu araba tamamdır. Şöyle açalım böyle. Üst tarafı açalım.
Bunu nasıl atıyorsun?
Eh, açtık. Şöyle araba şuradan çıkacak.
Hepsini.
Arkadaşlar. Heh, tamam. Şurada dursun. Şimdi arkadaşlar dur, durun bakalım. Şu sıra şu arabada. Şu şu bu arabanın şoför şu arabanın şoförü de bu şoför arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bu yeni oyuncak arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şimdi bindirelim.
Çocuklar.
Heh, tamamdır. Hı. Şimdi de bunu tıra yerleştireceğiz. Tamamdır. Arkadaşlar çöktü geri. Kaldıralım arkadaşlar. Heh, tamamdır. Arkadaşlar. Şimdi sıra şu, sıra şu arabada arkadaşlar. Bu arabanın şoförü de bu şoför arkadaşlar. Yani kız şoför. Hı. Şöyle. Arkadaşlar bindirdik. Şimdi üstünü kapatalım. Hı. Şu turuncu arabayı da alta yerleştirelim. Arkadaşlar bu arada bir tane tır, üç tane araba var. Turuncu, mor, sarı renk araba var. Ama arkası siyah. Sa- siyah sarı diyelim arkadaşlar bu arabaya. Şimdi böyle kapatalım. Tır, tırı sürelim. Arkadaşlar sürüyoruz. Arkadaşlar sürüyoruz, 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 sürüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sürüyoruz. Bir tur açacak arkadaşlar.
Bir, bir, bir turu da bitiyor arkadaşlar.
Paşam nasıl?
İyi. Video çekiyorum.
Ha, sen onu mu çekecektin?
Evet, onunla ilgili.
Tamam.
Arkadaşlar videomu kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.